Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir kamp duyurusuyla yine sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Ee, A Y T kampımızı yapacağız. A Y T kampımızı on üç Mart'ta başlatacağım. on üç Mart çarşamba günü başlatacağım ve e, Mayıs'ın sonuna kadar, yani Haziran'ın başına kadar e, kampımızı sürdüreceğim. Bu kampta ne yapacağız? Bu kampta A Y T biyoloji konularını güzel bir şekilde anlatacağız. Her konuyla alakalı e, mutlaka soru çözümü yapacağız. Özellikle A Y T'de sizleri zorlayan işte fotosentez konusudur, e, solunum konusudur, protein sentezi konusudur, bitki konusudur, tamam mı? Bunların üzerinde e, daha fazla durarak güzel bir şekilde e, netlerinizi yukarıya doğru çekmeye çalışacağız. Aynı zamanda e, diğer kalan konuların hepsi anlatılacak. A Y T konuları, yani sistemler de güzel bir şekilde anlatılacak. A Y T'de on üçte on üç yapmanız için elimizden gelen her şey yapılacak. E, nasıl olacak bu kamp? Haftada iki gün düşünüyoruz arkadaşlar. Yani cuma ve cumartesi akşamları şeklinde veya bir gün daha konunun yetişip yetişmemesine göre kendimce ayarlama imkanım var. Öyle bir ayarlayacağım. Derslerimiz akşam yapılacak. Yani sekizde veya e, işte sekiz buçuk gibi derslere başlarım. E, akşam saat on gibi, on buçuk gibi derslerimiz bitmiş olur ve konuların hepsi mutlaka kayıt altına alınacak. Daha sonradan sizlere İşte özel bir linkten gönderilecek ve sadece siz izleyeceksiniz bunu arkadaşlar, tamam mı? Ee, güzel bir şekilde, yani konu kaçırma gibi bir şeyiniz olmayacak evladım, tamam mı? Konu kaçırma gibi bir şey olmayacak ve güzel bir şekilde kampa devam ederseniz de gene on üçte on iki, on üçte on üç, on üçte on bandında gezdiğinizi kendiniz de göreceksiniz. Bunu sıfır bir öğrenci için söylüyorum. Biraz altyapım varsa on üçte on üçü yüzde doksan doksan beş zorlarız diyorum evladım, tamam mı? Bana nereden ulaşacaksınız? Sen Anlat Hocam, Sen Anlat Hocam'ın e, direkt Instagram hesabından bana kampa katılmak istiyorum diye yazabilirsiniz. Veya eğer Instagram kullanmıyorsan da e, sen anlat hocam sıfır at gmail nokta com adresine, şurayı düzgün yazayım da, sen anlat hocam sıfır at Gmail hesabına direkt buraya bana mail gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kampımız ücretli, kamp ücretli olacak. Ücreti de makul bir seviyede tutacağım. Onu da Instagram'dan ulaşırsanız oradan direkt olarak yazışırız. E, güzel bir önce Instagram'da grup kurulacak. Sonradan WhatsApp grubuna geçilecek ve ondan sonra WhatsApp üzerinden güzel bir şekilde e, bildirimler yapılacak. E, sorular paylaşılacak. P D F formatında, aynı zamanda konuların P D F'sini de paylaşacağım. Yani sizin gelişiminiz için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tamam mı evladım? Hadi bakalım. Ee, katılmak ve şunu da söyleyeyim, kontenjanımız sınırlı olacak. E, zaten bir yirmi kişi gibi bir e, kişi grubumuz şu anda var hazır e, katılmak isteyen. Yani maksimum on beş yirmi daha öğrenci alırım. Çok fazla yapmadan güzel bir şekilde kampımızı bitiririm. Tamam mı evladım? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.